Bakanlık yaptı İsmet Yılmaz. Çaktığı çivi yok memlekete. Yok. Halen 6. bölgeye geçemedik. Halen Nuri Demirağ organizeyi açamadık. Halen hızlı treni bitiremedik. Yani Sayın Sami Aydın'ın bahçesiyle oynuyoruz. Yani işte efendim şey yaptı, domates bahçesi yaptı. Büyük yatırım yaptık bilmem ne. Sayın Rektör de gitmiş koştura koştura. Sen önce bir üniversiteye git. Üniversiteye git. Üniversitede kalp bile yok. Vatandaş 20 bin lira veriyor. Medikanalarda rezil oluyor. Sen önce onlara bak. Sayın Alim Yıldız.
Evet.
Ayıp bunlar, ayıp. Herkes evde oturmuş. Hapis. Bundan açılış yapıyor. Ne vardı acaba? Sayıştay raporlarından bir şey vardı. Onu da merak ediyorum. Araştıracağım, bakacağım onların hepsini teker teker araştıracağım. Geldikçe de çıkıp konuşacağım burada.
Evet.
Yani bunlar ayıp şeyler. Vatandaş eve tıkacaksın. Siz evdesiniz. Pandemi, siz virüssünüz. Virüs bulaştırıyorsunuz. Bizde bir şey yok. Biz açılış yapacağız. Yatırımın görselini sunacağız. Sevindirici bir şey. İstihdam güzel bir şey. Ama güne uygun değil. Hafta içi yasal günde, yasal saat, izinli saat zamanda açarsın. Herkes de gider oraya. Hele Alem Yıldız'ın gitmesine hiç gerek yok. Önce üniversiteye kalp bile alacak. Vatandaş medikhanede rezil oluyor. Kalp yetmezliği olan vatandaş rezil oluyor. 20 bin lira para ne demek biliyor musunuz bu demek? Ona belki hiçbir şey değil ama vatandaşın çok ağrına gidiyor.
Evet.
Evet.